Eyvallah. Allah razı olsun.
Şimdi hocam rüyalara bir gelelim bakalım.
Evet, evet.
Kimler rüya e, görebilir? Daha doğrusu herkes rüya görebilir ama herkesin rüyası gerçekleşir mi?
Hı hı.
Öncelikle bunu soracağım.
Evet.
Kadın erkek arasında bir ayrım var mı? Kadınlar mı daha çok rüya görür, erkekler mi daha çok rüya görür? Hangi rüyalar gelecekten haber verir? İlk sorum şu olsun, şu olsun aslında.
Evet.
Hepimizin rüyası, herkesin rüyası gerçekleşir mi?
Evet. Şimdi herkesin rüyası gerçekleşir mi diye konuya girdiğimizde asıl şey şudur. Yağmur tanelerini gökyüzünden Cenab-ı Allah nasıl ki tane tane melekleriyle indiriyor ise burada aynen biz uyuduğumuzda Allahu Teala meleklerin aracılığıyla bize kapalı bir zarf gönderir. Onu getiren melaikeler bile o zarfın içerisinde gelen mesajda ne var bilemezler. Ve bizlerin ruhaniyetine bedenden ayrılan ince bir ruha nakşederler ve beyne geçer. Beyne geçtikten sonra da bize orada sembol olarak gösterir. Mesela daha önceden biz televizyon izlediğimizde ilk televizyon kanallarını seyircilerimiz de çok iyi bilir. Hatırlarsanız orada sessiz filmler oynatılırdı. Sadece görsel olarak biz görürdük. Konuşan konuşan görmezdik. Sonradan ne oldu? Sonradan alt yazı vermeye başladılar. Sonradan da konuşarak burada bölüm bölüm bu sefer film oluşmaya başladı. İşte rüyalar da bizlere geldiğinde bazen sessiz olarak sadece görüntü alırız. Bazen sesli olarak ya da gelen kişi rüyada bizle görüşen kişi konuşur veyahut da bir şey yersen yerken tabak sesi ya da çatal sesi bile duyabiliriz. Rüyalarımız Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Kutsi hadisinde aynen şöyle söyler. Son ahir zaman ümmetimin görmüş olduğu rüya hemen hemen bir ay içerisinde üçü ya da beşi çıkar. Demek ki rüyalar çıkıyor. Çocukken görmüş olduğumuz, genelde izleyicilerimiz de bunu çok iyi bilir. Çocukken görmüş olduğumuz rüyalarda hani derler ki rüyayı gördüm, ertesi gün bunu yaşadım derlerdi. Ama şimdi biz büyüdükçe, yaşımız ilerledikçe görmüş olduğumuz rüyaların çıkma olasılığı yüksek ama biz tahmin edemiyoruz. Hangi rüya çıkacak onu bilemiyoruz. İşte orada da kilit noktalar var.
Evet, hangi rüyalar? Haberci rüyalar.
Çıkar, evet, hangisi çıkmaz?
Ee, rüyada gördüğümüz aslında o anlamları anlamlandıramadığımız şeyler var ya.
Evet.
Mesela ayakkabı gördük ne oluyor? Yılan gördük ne oluyor?
Ne oluyor? Evet.
Dişim döküldü ne oluyor?
Evet.
Değil mi? Böyle birçok şey var. Sormak istedikleriniz varsa stüdyomdan da alabilirim.
Evet.
Buradaki hanımlardan da, ekran başı da.